Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'de Mescid-i Nebevi'de sahabeyle oturuyormuş. Bir tane Yahudi gelmiş, Peygamberimizi insanların nazarında küçük düşürecek, mars edecek sizin tabirinizle. Demiş ki siz müminler cennete gideceksiniz inşallah Peygamberimiz. Evet, inşallah gideceğiz. Mümin olana cennet hazır bekliyor. Ve üzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id. Kaf suresinde gelinler gibi süslenmiş hazır müminlere, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlere başta o kelimeyi söylemekten itibaren hazır bekliyor. Biz buna inanıyoruz. Ve orada demiş Yahudi, siz yiyecekmişsiniz, içecek misiniz? Evet demiş Peygamberimiz. Cennet şarabı içeceğiz. Her türlü istediğimiz gıda maddelerini canımızın istediği gibi huriler de bize hizmet etmek suretiyle yiyeceğiz, keyif çatacağız. Gülmüş Yahudi. Demiş ki yiyen adamın demiş buradan girerse altından çıkar. Gene siz diyorsunuz cennette pislik yok, temizliktir, her taraf temizdir. Buradan girip nereye gidecek, nereden çıkaracak? Güya peygamberimizi kıstıracak. Evet, kuru mantığına <laughs> güvenenler e, kendi oyunlarının altında kalırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi okuyacağım hadisi okudum metnini e, arz et, o zaman söylemiş işte. Diyor ki Yahudi'ye, o zamanki Yahudi'ye, bu herhangi bir Yahudi de olabilir, Abdullah İbni Selam da olabilir. Abdullah İbni Selam Yahudilerin çok ileri gelen bir alimi, çok zengin, nüfuzlu bir adam. Gelmiş Peygamberimize işte bu olabilir veya bir başka olay olabilir. Sormuş sorularını Tevrat'a göre. Tevrat'ta ahir zaman peygamberinin nitelikleri, neler yapacağı, cennette neler olacağı hepsi yazılı. Hakiki Tevrat'ta. İncil'de de yazılı aynen. Onun için biliyorlar. Rahipler ve hahamlar biliyorlar. Abdullah Aleyhisselam da en baş haham. Büyük Yahudi alimi, nüfuzlu kişi gelmiş sormuş. Etu'minu bi şeceretil misk.
Cennette sen Tevrat'ta biliyorsun misk ağacı var. İnanıyorsun değil mi? Evet, ona inanıyorsun değil mi? En güzel kokulu ağaç, misk ağacı cennette var değil mi? Ve teciduha fi kitabikum. Tevrat'ta buluyorsun değil mi yerini? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam okutuyor, söylüyor. Tevrat'ta var bu. Evet, İncil'de var bu diye. Yoksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem binlerce yıl evvel Nuh aleyhisselam gelmiş geçmiş, Musa aleyhisselam gelmiş. Nereden bilecek? Hiç okula gitmemiş. Cebrail aleyhisselam okutuyor. Kitap, Tevrat'ta bu var, İncil'de bu var diye. Sizin kitabınızda bu var değil mi? Sen misk ağacına inanıyorsun değil mi? Evet, bütün tabi yalnız Yahudi'ye değil, ehli kitaba, Hristiyanlara da söylüyor. Çünkü gerek Tevrat'ta gerek İncil'de arz ettiğim gibi cennettekilerin ve cehennemliklerin halleri anlatılıyor. Çünkü hepsini Allah göndermiş. Şimdi aklına şöyle soru gelecek tabii. Hocam Allah gönderdiyse niye Hristiyanlarla, Yahudilerle Müslümanlar bir olmuyor? Neden onlar da cennete gitmiyor? Onu söyleyen zaten hocalar da var. Biz öyle söyleyemiyoruz. Evet efendi, onları da Allah gönderdi ama Allah Tevrat'ı göndermiş, ona uymayana kafir hitabı hitap etmiş. Kafir olmuş Tevrat'a uymayan ve cehennemlik. Ama zaman geçmiş, aynı Tevrat'ı gönderen Allah Celle Celaluhu insanların durumuna göre İncil'i göndermiş. Bu defa İncil'e uymayana kafir demiş ve cehennemiyle tehdit etmiş. Yürürlükten kaldırmış Tevrat'ı, İncil'i göndermiş. İncil devam ederken ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa'yı seçmiş ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı göndermiş. Eski kitapları yürürlükten kaldırdım. Son benim kanunum, dini kanunum Kur'an'dır buyurmuş. Tek din İslam'dır. İnnet dine indallahil İslam. Allah katında tek makbul din olarak kendime İslam'ı seçtim. Evet. Ve men yebtagi gayrel İslam'ı dinen felen yukbele min. Aynı Kur'an'da ayet, bunlar benim fetvam filan değil. İslam'dan başka din peşinde koşanlar, din arayanlar bilsinler ki felen yukbele minhum. İslam'dan başka, Kur'an'dan başka din peşinde koşanlar, dine salik olanların dinleri asla kabul olunmayacak. Velen yukbele min. Kur'an'da ayet, bu Cevat Hoca'nın fetvası değil. Kur'an'da böyle yazıyor. Evet, yani e, bu dünyada da var bu. E, Türkiye Cumhuriyet tarihinde de kaç tane anayasa değişikliği yapıldı.
Kaç tane? Diyebilir misin sen efendim ben illa şu eski tarihli bir anayasaya göre hareket edeceğim diyemezsin. Böyle demeye kalkarsan, evet Kanada'da bir gazetecinin söylediği gibi ne yapar dedim, böyle yaparsan bacamdan asarlar dedi. Evet, eski anayasaya uyacağım dersen bacağından asarlar adamı. Evet dedim, bu kanunlar nasıl değişiyorsa insanların zamana, zemine göre, tekamülüne göre bu kitapları gönderen Allah eski kanunları olan Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i yürürlükten kaldırmış. Kur'an demiş son kitap. Okudum, ayet okudum. Eski kanuna göre hareket edeceğim diyeni sen dedin ki bacağından asarlar. Allah'ın da bacağından asma yeri cehennem. Evet, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyen adam artık Kur'an'a göre konuşuyoruz. Mümin olamaz. Efendim Allah Tevrat gönderdi. Tevrat Allah gönderdi, İncil. Tamam tamam da yürürlükten kalktı. Öyle diyor Allah. Gönderen ben değilim. Allah Celle Celaluhu göndermiş. Bugünkü dünyada da böyle. Onun için biz bütün peygamberleri kabul ediyoruz değil mi? Eğer bir peygamberi kabul etmesek Muhammed Aleyhisselam'ı reddetmiş oluruz. Çünkü o bize haber veriyor ki Adem, İdris, Nuh, şu diye sayıyor Kur'an'da. Onu reddetmiş oluruz. Biz bütün peygamberlere inanıyoruz. Hepsine inanmasak mümin olamayız. Onlar da bir peygamberimizi kabul etsinler efendim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah desinler. Kardeş olalım. Demeyeceğiz. Tamam. Fikirler muhteremdir. Bir şey demiyoruz. Ama Kur'an'a göre diyoruz ki müminlik kapısı sadece Muhammed Resulullah kaldı. Kur'an'dan öyle öğreniyoruz. Biz bizim Müslümanların temel kitabı Kur'an. Ayinedir bu alem, her şey Allah ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Allah'a kavuşmak isteyen, cennete gidip Allah'ı görmek isteyenin bir tek kapısı kaldı diyor şair. Al, Muhammed Resulullah kapısı. Başka kapılar kapandı efendi. Tek yol kaldı. İnnet dîne indallâhil İslam. Muhammed Mustafa'nın tebliğ ettiği Kur'an ve onun tebliğ getirdiği İslam. Bu böyle. Evet efendim. Geçmiş kitaplarda cennetten, cehennemden bahsediliyordu. Sen de kitabında cennette, cennette misk ağacını biliyorsun değil mi? Feinnel bavle vel cenabete yesilu min zevaibihim ila akdamihim el misk. Buradan giren alttan çıkar. Cennette pislik yok, kötülük yok dedin. Diyor ki Tevrat'ta bunları buluyorsun.
Onlar nereye gider deme. Benim rahmetli dayım varmış. Çok hazır cevap, çok güzel konuşur. Ee, böyle vaaz ederken bulunduğu yerde din çok zayıf. Çok zayıf. Bir tane işte görevli gelmiş oraya, inanmıyor. Fakat küçük kasaba olduğu için cuma namazına da gitmezse vay kafir devirler diye de korkusundan zoraki cumaya gidiyormuş. Tabii cumaya gidince de dayımı dinliyor. Bir gün cennete sokmuş milleti. O sokmuyor canım, Peygamberimiz sokuyor. Kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse cennete girecek diyor Peygamberimiz. Biz sokmaya yetkimiz yok. Peygamber haber veriyor. Bu kelimeyi söyleyen, inanan adam ne kadar günahkar olursa olsun cennete mutlaka girecek. Doğru mu girecek yoksa ütülendikten sonra orayı bilmiyoruz. Sahibi biliyor orasını ama girecek. Cennete sokmuş böyle söyleyenleri. Yedirmiş, içirmiş, yalan değil. Yalan değil, Kur'an'da var. Kur'an oku. İnnel muttaki inne lil muttakine mefazen hadâik ve kâsen dihakan. Dolu kaseler, cennet şarapları. O akla hayale gelmedik nimetler. Akla hayal gelmedik nimetler. Yiyeceğiz, içeceğiz, keyif çatacağız. Yedirmiş, içirmiş. Tam demiş, hocayı kıstırdım şimdi. Böyle hep cennet, rahmet müjdeleyince dayımı da çok severlermiş. Şimdiki insanlar hep böyle yaylan geçit istiyorlar. Çalışmadan, terlemeden <laughs> ulaşıverelim. Tamam, sahip ben olsam herkese sokarım ama sahip ben değilim cennetin, cehennemin. Biz de tabii buradaki yazılanlara göre sizi şey edeceğiz, haber veriyoruz. Herkes tabii camiden sonra cami önüne çıkmışlar. İlle dayımın elini öpecekler. Çünkü herkesi cennete sokmuş. Herkes dört köşe zevkten hocayı mars edeyim de görsün, bir itibarı sıfır olsun da kurtuluverelim şundan diye. Demiş hoca efendi aynı buradaki gibi, Yahudi gibi, Peygamberimize geldiği gibi yedirdin içirdin demiş. Ben doktorum. Buradan girdim aşağıdan çıkar demiş. Allah öyle yaratmış. Mekanizma öyle. E cennette pislik de yok dedin sen. Nereye gider? Gülmüş dayım, demiş ki sen doktorum dedin değil mi? Evet. Ana rahminde çocuk yer içer mi demiş oğlum. Tabii demiş, yer içer. Çünkü gıdasını almasa büyümez. Dokuz ay on gün gittikçe büyüyor çocuk biliyorsunuz. Gıdasını almadan büyümez demiş. Bu da tıp kanunudur. E sen söyledin ana rahminde çocuk yer içer dedin. Yiyip içtikten sonra nereye kakasını ediyor, çişini ediyor?
Demiş bir daha sana çatmayacağım demiş. Bir daha sana çatmayacağım. Yani ana rahmindeki çocuğun bu işini halleden Allah, cennetliklerin işini halletmez mi evlat? Üstelik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini okumuş işte. Onlar istedikleri kadar yerler, içerler. Biz fazla yedik mi midemiz fesada uğrar. Ölüyorum, ölüyorum, yetişin doktor getirin deriz. Orada istediğin kadar yiyeceksin, hasta olmak yok. İstedik, istediğin kadar cennet şarabı içeceksin. Kafa dumanlanması yok, sarhoş olmak yok. Zevk üstüne zevk, kavga mavga yok orada. İstersen gidelim orada beraber görürüz bunları, deneriz. <laughs> İnşallah değil mi? Oturalım bir kafalar orada inşallah cennet şarabı çekelim. Bakalım sarhoş olacağız mı olmayacağız mı? Allah nasip etsin her mümine inşallah. Diyor ki Peygamberimiz, evladım diyor, geğirirler, büyük abdestleri yerine geçer. Hem de diyor bak el misk. Geğirmeleri misktir, misk. Sen biliyorsun miski, Tevrat'ta var. En güzel kokulu, en güzel kokulu ağaç, onun kokusu en güzel koku. Geğirirler, büyük abdest yerine geçer ve geğirmeleri de bizim, biz geğirdik mi yemek kokusu gelir. Onlar misk kokar, misk gibi en güzel koku. Terlerler diyor, terlerler, terler de misktir, öyle söylüyor el misk. Terler de misktir. Ta buralardan terleri buradan akar, ayaklarına kadar misk kokar terleri, o da küçük abdest yerine geçer. Evet, cennette pislik yoktur. Her şey temizdir. İnsanlığa temiz. Kirli adam oraya sokmazlar. Kirli oldun mu bir o öbür tarafa gönderiyorlar, ütülüyorlar ondan sonra. Gayet normal. Mikropları neyle öldürüyorlar? Yakarak öldürüyorlar. Gübreyi yaktınız mı pislik kalmıyor. Yakmak temizlemek. Cennette tem- cehennemde temizliyorlar kirleri, pislikleri. Temiz adamları cennete sokuyorlar. Cennet her yer güzel, temiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hiçbir göz o cennetteki güzellikleri görmedi. Hiçbir kulak cennettekiler güzellikleri duymadı. Hiçbir insanın hatırı hayaline cennetteki güzellikler gelmedi. Bu cennet onlardan daha güzel diyor. Nereden biliyor? Biliyor çünkü Miraç'ta Cebrail Aleyhisselam almış onu, cenneti gezdirmiş. Cennette köşkleri tarif ediyor. Bir köşk gördüm diyor. Kimin bu dedim, çok muhteşem bir köşk. Bilal Habeşi'nin dediler.
Bir köşk gördüm diyor, çok muhteşem. Ömer'in köşkü dediler. Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ömer'in. Cebrail demiş ki hemen kaçalım buradan. Sonra anlatıyor Ömer karşısında, Bilal Habeşi karşısında. Bilal diyor senin köşkünü gördüm, muhteşemdi. Gıpta ettim. Nasıl kazandın ya evladım diyor bu köşkü. Ya Resulallah ben gariban züğürt herifin birisiyim. Öyle ilmim filan da yok. Ya Resulallah abdest aldım mı abdesti yakışıklı alırım, güzel alırım. Tam sünnetlerine uygun, kuru yer bırakmadan dört köşe abdest alırım. Onun için Allah sana o köşkü vermiş Bilal. Bir abdest almaya bakıyor, görüyor musunuz? Bir abdest almaya. Cennete gitmek o kadar zor değil. Bir güzel yakışıklı abdest aldınız mı cennet sizin olsun. Evet. Ömer de diyor ki ya Resulallah niye kaçtın benim köşkümden? Ömer diyor senin hanımın kıskandığını bilirim diyor. Senin celalini de bilirim. Senden korktum kaçtım oradan diyor. Benim hanımlara. <laughs> Ya Resulallah ağlıyor diyor ki ya Resulallah senden de mi ya şüpheleneceğim? Evet görmüş yani. Anlatıyor. Oradaki dereceleri anlatıyor. Cennetin durumlarını anlatıyor. Üstelik Kur'an-ı Kerim'de var zaten. Vaka suresini okuyun. İnsan suresini okuyun. Rahman suresini okuyun. Cenneti Allah ballandıra ballandıra öyle anlatıyor ki. Şimdi ben burada anlatsam hocanın derdi de huri mi filan diye başlarsınız. Cennette öyle anlatıyor yani. Öyle Allah nasip etsin tüm ümmeti Muhammed'e. Demek ki cennete girenler her türlü nimetleri erecekler. Ama bizim yaptığımız dünyadaki gibi tuvalete gitmek yok orada. Terleri mis gibi kokacak. Küçük abdest yerine geçecek. Geğirmeleri de mis gibi kokacak. Büyük abdest yerine geçecek. Ve çok yedin mi falan hasta olmak da yok. Sarhoş olmak da yok. Rahatsız olmak da yok. Orada yok yok. Cennete yok yok. İstediği adamın anında hemen hazırlanacak. Mesela bir cennetlik, cennette güzel kuşlar var. Hadislerde anlatılıyor. Bakacak kuşa, ya şu çok da güzelmiş şu kuz, bu kuş. Hem de çok da semiz, etli, etli. Bir yeseydim filan. Anında hurilerce buyurun diyecekler. Anında tepsiyle sunacaklar. Yiyecek. Ondan sonra yahu yanlış yaptım, ne güzel uçuyordu, uçsaydı anında uçacak kuş yine. Nasıl? Git de gör. Git de gör efendim, ne diyelim? Ne diyeyim? Allah nasip etsin inşallah. Hadis-i şerif bu. Bunu ifade ediyor.
Ee, orada cennette e, hep böyle ihtiyarlık da yok, yorulmak da yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle Medine sokaklarda yürürken yaşlı bir teyze kambur belli asasına böyle takıdık tıkıdık yolda giderken selam vermiş. Kadınlara da selam verilir. O da Müslüman çünkü. Yalnız delikanlı genç kızlara selam vermen. Çünkü yanlış anlaşılır. Koca karıya ver, bir şey yanlış anlaşılmaz. Buna dikkat edeceksiniz. Evet, hukukta da böyle, ceza kanununda bile böyle. Böyle güzel bir kıza, genç bir kıza, bir erkek ne kadar güzelsin dese harfendazlık suçu işlemiş olur. Ceza kanunu maddesi var. Bu yanlış, ya, ya, sakın bunları yapmayın. Ama yaşlı bir teyzeye çok iyi kadınsın diyor. Tamam söyle. Orada çünkü belli ki bir delikanlı yaşlı bir kadına böyle kötü düşünmez. Cennet, Peygamberimiz selam vermiş. Selamlaştıktan sonra sen demiş bu halinle cennete gidemezsin. Yani bazı insanlara latife yapmak lazım, şaka, güzellik olsun diye. Demiş geçmiş Peygamberimiz. Sonra koca karı, tuh ben cennete gidemeyecekmişim, Peygamber yalan söyler mi diye yemekten içmeden kesilmiş. Komşuları bakmışlar ölecek koca karı. Yemiyor içmiyor, cennete gidemeyeceğim peygamber söyledi diye. Haber vermişler peygamberimize. Hay Allah iyiliğini versin demiş. Ben sana kambur belli ihtiyar olarak gitmeyeceksin dedim. Bu halinle gitmeyeceksin dedim. otuz üç yaşında güzel kız olacaksın, öyle gireceksin dedim. Evet, orada cennettekiler hep otuz üç yaşında. otuz dört olmak yok. Hep öyle. Evet, hep öyle. İhtiyarlamak yok. Böyle yakışıklı herkes çok. Şimdi soruyorlar. Hocam hep erkeklere huriler falan veriyorsun, kadınlara yok mu? E gidip de orada yaşamadık ki o zaman düşüneceğiz ama yine ben sana şunu söyleyeyim. Herifleri, kadınların herifleri, bizde koca, koca yerine herif derler. Bilmiyorum siz nasıl anlıyorsanız. Bazı yerde herif sözünü yanlış anlama çekiyorlar. <laughs> Yanlış anlama çekmeyin. Kadınların kocaları öyle güzel gözükecek ki hanımlarına cennette hiç başka erkek gözü görmeyecek. İstemeyecek, istemeyecek. Nasıl ya? Git de gör, ne yapayım yani, ben gidip gördüm mü yani bu, git de gör. Bize verilen yazılanlar böyle. Git de gör. Evet, Allah nasip etsin. Efendim, elbiseler güzel, hulleler. İdris Nebi hulle biçer, biçer Allah deyu deyu. Ne güzel söylüyor Yunus Emre. Elbiseler güzel, gıdalar güzel, insanlar güzel, kavga yok, dövüş yok, didişmek yok. Bol bol herkesin istediği var. Ee, öyle köşkler var ki şu köşesinde duran Öbür köşesinden haber olmayacak. Nasıl sığar cennete bu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarifine göre böyle uçar cinsinden Arap atları var biliyorsunuz. Safkan Arap atı. Kimse geçemiyor önüne. Böyle bir at üstünde yüz sene konuşacak. Bir ağacının gölgesinden çıkamayacak. Yüz sene koşacak da. Nasıl olur hocam? E dünya kafasıyla bunu düşünürsen nasıl olur diye sorarsın. Allah Celle Celaluhu ayeti var. Semavat yedi, arz yedi. Bunlar yan yana. Ne kadar olduğunu bilen yok da. Dur bakalım. Şimdi güneşe aya gittiler falan ama hepsi bir sema mı? Bundan sonra altı daha mı var? Bilemiyoruz daha, bunları çözemedik. Yedi sema, yedi yer yan yana şöyle hasır gibi serilse, evet öyle diyor Allah Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de, arzuhas semavat vel ard uiddet lil muttakin. Semavat var böyle hasır gibi serilse cennetin genişliğine misal olabilir. Bu kadar değil. Misal olabilir diyor Allah. Ayet var böyle. Onun için peygamberin bir ağacın gölgesinde yüz sene koşsa çıkamaz dediğini çok görme. Orada isteyene istediği kadar yer var. İstediği kadar yer var. Yalnız sen oraya girmeye bak. Oraya girmeye bak. Başkalarının girmesine kıskanma. Herkese yer var. Yer kalmayacak diye de hiç endişelenme. Bir tek oraya gitmek için anahtar evvela La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunu söyleyeceksin. Buna inanacaksın. Etin kemiğin, zerrelerinle bu kelimeyi tasdik edeceksin. E tabi diyorlar ki bu cennetin anahtarı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah miftahul cennet. Doğru. Cennetin anahtarı. Bunu söyleyen cennete gidecek ama diyor ki alimler, akılsızlık etme diyorlar. Anahtarın dişi olur, dişi. Değil mi? Kertiklerine diş demiyor musunuz? Onlar nedir diyoruz hoca efendi? Namazdır, oruçtur, haçtır, sıralayıveriyor bildiğiniz şeyleri. Tamam, bunu söyleyen cennete gidecek ama bir var anahtar aşınmış, dişleri kaybolmuş, açmıyor. Hay Allah! Bir de var, bir sokuyorsun, tak giriyorsun içeri. Sana kalmış. Anahtarın dişlerini aşındırırsan uğraşırsın orada. Direkt girmek istiyorsan Allah'ın dediklerini yapıver. Ne var yani? Ne var? Beş vakit namazını camiye git kılıver. İmama uydum de, yık imamın üstüne, yüzde yüz garantili namazın. Evde kılarsan çünkü güzel okudun mu okumadın mı diye sorarlar. İmama uydum dedin mi imam verecek hesabını. Şimdi ben hepinizin hesabını ikindiyi ben kıldırdığım için hesabınızı ben vereceğim. Ama düzgün kıldırdıysam da hepinizden fazla alacağım. Onu da bilesiniz yani. Bu iş böyle. Allah bize İmanı kamil olmayı nasip etsin. Bu kelimenin gereğini yapan dürüst, güzel insan olmayı, Müslüman olmayı da nasip etsin. Evet, hadis-i şerif budur. Cennete giren sonsuz nimetlere gark olur. Akıl hayale sığmaz. Öyle güzel yer. Ee, Allah girmeyi bize nasip etsin. Bu hadis-i şerifi Tabarani Zeyd ibn Erkam Hazretlerinden. Bu Erkam'ı biliyorsunuz, İslam'ın ilk günlerinde, aylarında bunun evinde toplanırlarmış gizli gizli. Şimdiki hacca gidenler veya gidecek olanlar bilsinler ki Safa tepesinin hemen arkasındaydı. Şimdi oradan yol geçiyor. Kralın sarayıyla Safa e, yol geçiyor. İşte o yoldaydı bunun evi. Orada gizli gizli toplanırlardı Peygamberimiz de. Orada sayıları kırkı bulunca Hazreti Ömer'le o açığa çıktı ve artık İslam aleni yayıldı. Allah bizi kamil iman sahibi olarak, güzel ahlak sahibi olarak, La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesi sabit kadem olarak hayatını sürdüren ve bu kelimeyle e, Münker Nekir'in soruna cevap veren ve cenneti bu kapıyla, bu anahtarla cennetin kapısını açan bahtiyar müminlerden eylesin.